Alo, efendim. Karıcığım. Ne demek ya? Memnuniyetle, memnuniyetle karıcığım. Allah, Allah! Aman Allah'ım ne şanslı bugün, ne şanslı bugün. İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş. Ben kazul ettim gitti diye böyle üzülürken şimdi onların evine gidip perileri kendi gözümle görme şansını yakaladım. Takım çantam, takım çantam, takım çantam, takım çantam.
İlle de temizlik yapmayayım diye hala Çilek'ten medet umuyor. Dudu Allah'tan peri doğmuş. Fani olsaydı kesin uyuşuğun teki olurdu.
Kesin babacığım, kesin. Hay ben bu saate kadar beklemesine bile çok şaşırdım. Bak şuraya yazıyorum. Biraz sonra Çilek'i arayacak. Hayır aramazsa Arap olayım.
Aa, kaç saat oldu Çilek aramadı. Hala mı uyuyor bu çocuk canım? Ha, yoksa Firuze söylemeyi mi unuttu? En iyisi bir daha arayayım.
Cemcim oturarak ye, boğulacaksın.
Bir şey olmaz.
Ben açarım. Alo?
Çilekçim ben anneannen. Sabah seni aradım ama uyuyormuşsun. Firuze söylemedi mi sana?
Yo, söylemedi. Ne var anneanne?
Unuttum, unuttum.
Başım biraz dertte. Senin sihirli yardımlarına ihtiyacım var. Buraya gelebilir misin?
Kusura bakma anneanne. Bugün Tuğçe ile Kerem gelecek. Abim, ablam, ben. Hepimiz evde VCD seyredeceğiz.
Onları da al buraya getir. Burada seyredersiniz. Ha, anlamıyor musun Çilek? Sahiden zor durumdayım.
Yok yok, biliyorum. Hatta çok iyi biliyorum. Bence neden bu hale geldiğini kendin düşün. Benden yardım isteyeceğine hatanı düzelt, iyileş.
Sen olanları nereden biliyorsun?
Unuttun mu anneanne? Ben de periyim. Her şeyi sihir hızıyla hemen duyabilirim. Dedim üzdüğün için sana hiç yardım etmeyeceğim. Hoşça kal.
Ne olmuş?
Ne olmuş?
Ne istiyor anneannen senden? İkidir arıyor.
Ne hata yapmış da düzelt dedi? Tamam, size söylüyorum ama kimseye söylemeyin. Ya, sabahleyin teyzemle banyoda Aman telefonda konuştuk. Anneannem Taci'ye kızıp vurmuş. Şimdi de Taci ona küsmüş, onu söylüyor.
İyi de bundan sana ne?
Gel bizi barıştır diyor. Hani ben Taç'tan iyi anlaşıyorum ya. Ben de gelemem dedim. Kendi hatasını kendi düzeltsin, değil mi? Kesinlikle.
Kesinlikle. Hatta düzeltmezse Taci'yi bize getiririz.
Evet, Taci bizde kalır.
Aa, Allah korusun. Destur bismillahirrahmanirrahim.
Gördün mü? Taci'ye sahip çık diye işaret geldi. Evet.
Ya şaka şaka. Kapı çalıyor ya, oradan geliyor ses. Hoş geldin Avni amca.
Hoş bulduk. Nerede tamir edilecek lavabo? Hemen açalım onu. Sonra da peri gözlemi yapalım.
Mutfakta ay, size de zahmet oldu Avni Bey.
Nasıl denk geldi ama?
Eda, ben korkmaya başladım. Sakın annene inme inmiş olmasın. Çilek telefonu kapattığından beri kaskatı kaldı.
Ay bilmiyorum ki baba. Gerçekten bir garip oldu.
Gel inip bir bakalım. İçim el vermedi şimdi.
Hadi inelim. Anne! Anne! Ah! Anne! Anne! Ne oldu?
Çilek dedesini üzdüğüm için bana yardım edemeyecekmiş. Hiç bilmiyordum. Dedesini benden daha çok sevdiğini bilmiyordum.
Ay sen bu yüzden mi şoke oldun?
Ona siz söylediniz değil mi? Sabah olanları siz anlattınız.
Ne önemi var? Gördün işte. Herkes haklının yanında. Herkes beni senden daha çok seviyor Dudu.
Sakın sen köpek olduğun için sana acıyor olmasınlar. Hav hav.
Bak sen böyle konuşmaya devam edersen hayat boyu o pespaye basma entarinle kalacaksın. Tek bir sihir yapamayacaksın. Kül kedisi gibi yer sileceksin, yemek yapacaksın.
Eda, akşam Kendal yemeğe gelecek. Sihir yapıp ortalığı temizler. Yemek hazırlar mısın? He?
Anneciğim sen yalvarıyor musun yoksa bana mı öyle geliyor?
Yalvarmıyorum. Sadece rica ediyorum.
Rica ediyormuş. Ne fark eder ki? Özrü kabahatinden büyük. Utanmadan hala Kendal mı sayıklıyorsun? Seni affedeyim diye değil, hala Kendal için mi yalvarıyorsun?
Eda,
Hı. Hı. Hiç vızıklanma anne. Sen ne yaparsan yap, ben o güzel sihirlerimden bir damlasını bile senin için kullanmayacağım. Ama sana acıdığım için istersen biraz akıl verebilirim. Bence sen bugün Betüş'e git. Ondan senin için yemek yapacak ve bugün için evi temizleyecek birisini bulmasını rica et. Hı?
Sihirlerimi geri kazandığım gün size öyle bir ceza vereceğim ki ömür boyu unutmayacaksınız. Betüş'ün kafesine ben böyle nasıl gidebilirim? Şu kılığıma kıyafetime bak, saçıma bak. Rujum yok, makyajım yok. Hatta yüzüklerim bile yok.
Vah vah. Neyse, ben senin bugün dışarı çıkmana yardımcı olabilirim. Bu seni bugünlük idare eder anneciğim.
Iyık.
Ah! Hay bu ne?
Iyık işte.
Ay anneciğim haklısın. Çantayı unuttum. Sen çantasız çıkmazsın.
Çantaya bak.
Ah, bir de gözlük lazım. İşte şimdi şahane oldu. Buradan buyurun anneciğim. Ha, dikkat et soğukta üşüme olur mu?
İkinize de bunu ödeteceğim. İkinize de.
İkimize de ödetecekmiş. Dur Dudu dur. O günler gelene kadar sen bize daha çok yalvaracaksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.